Bu anlamlı günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere çok teşekkür ederiz.
Tören akışımıza geçmeden önce sizleri Ulu Önder Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından
Kendime inandım, düzenli çalıştım ve emek harcadım. Şimdi emeklerimin boşa çıkmadığını görmek çok güzel. Bu emeğimde tek değildim elbet. Bu birinciliği de iki yıldır üzerinde emeğini esirgemeyen değerli öğretmenlerime, bugünüme getiren yaşamımın her anında yanımda olan aileme ve değerli arkadaşım bile teşekkür ediyorum.
iki bin on bir iki bin on iki eğitim ve öğretim yılı Atça Meslek Yüksekokulu diploma törenine hepiniz hoş geldiniz. Kurulalı üç yıl gibi kısa bir süre olmasına karşılık hızla gelişen Meslek Yüksekokulumuz mevcut yedi yüz otuz dokuz öğrenci sayısı ile ADÜ Meslek Yüksekokulları içerisinde önemli bir yere sahip olmuştur. Bugün üç yüz on üç öğrencimizi mezun ettiğimiz yüksekokulumuzda tarımsal işletmecilik, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, örgün ve ikinci öğretim ile halkla ilişkiler, örgün ve ikinci öğretim olmak üzere toplam beş program yer almaktadır. Selam ve saygılarımla.
Gibi geliyordu bize ama demin de okul müdürümüzün söylediği gibi bu sene üçüncü mezunlarımızı veriyoruz. İlk göreve geldiğimizde yaklaşık seksen seksen beş öğrenci varken bu sene üçüncü mezuniyette yanlış bilmiyorsam üç yüz kırk bir tane öğrencimiz mezun oluyor. Sevgili öğrenciler, umuyorum ki Atça'dan güzel izlenimlerle ayrılmışsınız, ayrılacaksınızdır. Okulun yeni olması sebebiyle bir takım sıkıntılarımız, problemlerimiz var idi ama bazı sorunlarımız da vardı. Bunları da çözmeye çalışıyoruz. Özellikle konaklama konusunda. Dünden bugüne, dün olduğu gibi kuruluşundan bu yana
Demirayak'ı kürsüye davet ediyorum.
Oradaki güzelliğinizi, oradaki sevginizi, oradaki heyecanınızı tanıdım. Gelmişti. Orada bir programda konuşmacıydı. Karşısında bugün olduğu gibi pek çok profesörler vardı. Ben de orada davetliydim.
Törenimizin resmi kısmı sona ermiştir. Katılımınız için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri Tolga
Dolandım sende dolan, gel beriye fistan, fistan aldım en tatlısı on yediye. Aslan yarım senin adın gel diye. Biraz yere, yere. Bir, son, iki, üç, dört. Lingo lingo şişeler, çamura mı düştün kadersiz, yanından mı geçtin sen bensiz?